Merhabalar sevgili öğrencilerim. Matematik dersiyle karşınızdayım. Ee, bir önceki videomuzda paralar konusunu işlemiştik sizlerle. Bu dersimizde ise e, tartma konusuna geçeceğiz. Tartma yine Mucit, mata, e, Mucit Matematik kaynağımızdan sizlerle birlikte işleyeceğiz. Başlayalım. Kilogram ve gram, daha doğrusu tartmayla alakalı aslında şununla başlayalım. Mesela bir markete gittiğiniz zaman biz neleri tartarak alıyoruz? Mesela sebzeleri veya meyveleri ne yaparak? Tartarak alıyoruz değil mi? Belli ağırlıkla, yani kilogram, kilo, kilosuna göre alıyoruz. Şu kalemi hemen ayarlayayım. Kilogramına göre alıyoruz. Bazı şeyleri de gram olarak alıyoruz. Mesela marketteki hangi şeyleri gramla alırız? Mesela et alacaksak işte diyoruz ki o gidiyoruz et reyonuna, bana beş yüz gram yağsız et istiyorum diyorum mesela kendim için. Ne yapıyor oradaki adam? Hemen onu belli ölçüde alıyor, ölçüyor ve gram olarak bana veriyor. Veya marketteki hangi e, nesneler ya da neler orada gramla satılır? Mesela baharatlar bölümüne gittiğiniz zaman işte her türlü baharat, işte acı biberinden karabiberine, pul biberine hepsi böyle küçük paketlerde satılır ve arkasında da onun gramajı yazar. Yani kırk gram, elli gram diye onların neyi var? Gram olarak ifadesi var çocuklar. Şimdi biz şunu bileceğiz. Biz e, mesela maddeleri, miktarlarını ölçerken kilogramı kullanırız. Ama eğer ki bir kilogramdan alacağımız şeyin ağırlığı bir kilogramdan az ise o zaman da biz neyi kullanırız? Gramı kullanırız. Bunu bileceğiz. Şimdi başlayalım. Ülkemizde kullanılan tartma birimi gramdır. Gram kısaca nasıl? G harfiyle gösterilir çocuklar. Gramdan çok olan miktarları da kilogram ile ölçeriz. Kilogram da kısaca nasıl gösterilir? K G ile gösterilir. Bakın burada e, bir terazi var. Bu teraziye bakalım. Elmalar var. Elmalar tartılmış. Kaç tane elma var bir bakalım. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane elma var. Bakın altı tane elma. altı tane elmanın ağırlığı ne kadar? bir kilogram beş yüz gram. Yani bir buçuk kilogram diye de ben bunu ifade edebilirim. Şimdi çocuklar tartma konusunda asıl önemli olan yer şurada ifade edilen dönüşümler kısmı. Şimdi şurayı sileyim. Bir buranın üzerine bir not yazacağım. Aslında not değil, sadece bir gösterim şekli yapacağım. Ama bu yapacağım gösterim şekli çocuklar çok önemli. O yüzden çok iyi dinleyin. Şimdi eğer ki sorularda bize kilogramı grama dönüştürün derse üç sıfır ekliyoruz. Burada zaten gözüküyor. üç sıfır ekle.
Bu not çok önemli. Bunu siz de aynı şekilde kitaplarınızın üstüne yazın. Şu S harfine çok benzemedi ama bilin S harfi. Eğer ki bana soruda, çünkü birazdan çözeceğiz, dönüşümleri çözeceğiz. Kilogramı grama dönüştür diyorsa hemen bana verilen sayının sağ tarafına üç sıfır ekliyorum. Eğer ki bana gram olarak verip bunu kilograma dönüştür diyorsa da yapacağım şey nedir? Bakın burada üç sıfır var. Yan tarafa geçerken ne olmuş? Sıfırlar yok olmuş, kaybolmuş. O zaman diyorum ki eğer ki gram olarak verip kilograma dönüştür diyorsa yapacağım şey üç sıfır siliyoruz. Anlaşıldı mı çocuklar? Bakın burası çok önemli. Bir daha tekrar edeceğim. Sonra da devam edelim etkinliklerimize. Şimdi eğer ki bir soruda bu problem de olabilir, direkt dönüşüm soruları da olabilir. Eğer size kilogram olarak verip bunu grama dönüştür derse üç sıfır ekliyoruz. Bize verilen sayının sağ tarafına üç sıfır ekliyoruz. Yaptığımız tek şey bu. Yani sıfır ekle sıfır sil, sıfır ekle sıfır sil, bu kadar. Eğer bize gram olarak verip bunu kilograma dönüştür dediklerinde de bu üç sıfırı hemen ne yapıyoruz? Siliyoruz. O sayı tek başına kalıyor. Yani bu bilgiyi de verdikten sonra biz devam edelim. otuz birinci etkinlikte diyor ki aşağıda verilen görsellerden kilogram veya gram ile ölçülebilenlerin kutucuklarını boyayalım. Toz şeker kilo ile ölçülür, un kilo ile ölçülür, elma alınırken kilo ile ölçülür, kilogramla. Ama bunları alırken ben kilogram veya gramla ne yapmıyorum? Ölçmüyorum. Muz al, alacağım zaman, yani meyve alacağımız zaman neyle alırız? Kilogramla alıyoruz. Peynir alacağımız zaman nedir? Bakın bu gramla satılır. Çorap kilogram veya gramla satılmaz. Patates yine kilogramla satılır. Bakın şurada meyveli bir yoğurt var. Bunlar da e, paket halinde satılır ama üzerinde zaten gramı mutlaka yazar çocuklar. Gramla ölçülür bu diyebiliriz. Devam edelim. Şimdi aşağıdaki terazilerin dengede kalması için gelmesi gereken miktarları bulalım. Şimdi şu e, şuralara göre çözeceğiz. Yani buradaki bilgiler bizim için çok önemli. Bu şeftali, bir şeftali yüz elli gram, bir limon yüz gram, bir patates iki yüz gram, bir domates yüz yirmi beş gram, bir havuç yetmiş beş gram, bir elma da iki yüz yirmi beş grammış. Şimdi diyor ki bana bir terazi vermiş. Bir tarafında domatesler var, diğer kefesi boş. Terazinin diğer kefesi boş. Orayı benim bulmamı istiyorlar. Burada bir defa kaç tane domates var? Bunu bulalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane domates var. E bir domatesin gramı ne kadar? yüz yirmi beş. Yapacağım tek şey şudur. yüz yirmi beşi domates sayısıyla çarpmak ki karşısına denk gelecek olan ağırlık miktarını bulayım. altı kere beş otuz, üç elde.
altı kere iki on iki, üç daha on beş, on beşin beşi yine bir eldemiz var. altı kere bir altı, bir de elde yedi. Demek ki bunun karşısına gelecek olan e, ağırlık ölçüsü yedi yüz elli gram olacak. Bakalım doğru mu bulmuşuz? Evet, yedi yüz elli gram gelmesi gerekiyor. Buraya geliyorum. Önce sayıyorum. Kaç tane havuç var? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane havuç var. E, bir havucun gramı ne kadar? yetmiş beş grammış. O zaman yapacağım şey nedir? Hemen yetmiş beş ile, yani bir havucun ağırlığıyla havuç miktarlarını çarpmak. beş tane havuç olduğu için hemen ne yapıyorum? beş ile çarpıyorum. beş kere beş yirmi beş, iki elde. beş kere yedi otuz beş, iki daha otuz yedi. Yani üç yüz yetmiş beş gram olacak burası da çocuklar. Bakalım doğru mu bulmuşuz? Evet, üç yüz yetmiş beş grammış. Devam ediyorum. Burada da ne var? Limonlar var. Kaç tane limonum var? Bir buna bakalım. bir, iki, üç, dört. dört tane limonumuz var. Peki bir limonun gramı ne kadar? yüz gram. E, dört tane ise dört yüz gram olacak değil mi? Evet, dört yüz gram şeklindedir çocuklar. Devam ediyoruz yine bu etkinliğe. Bu defa da ne vermiş bize? üç tane elma vermiş. Peki bir elmanın gramı ne kadar? iki yüz yirmi beş. Karşısına denk gelecek ağırlığı bulmak için ne yapıyoruz? iki yüz yirmi beş ile üçü çarpıyoruz. Bakın burada da zaten çarpmışlar. üç yüz yetmiş beş değil, bence bu yanlış bulunmuş. Biz kendimiz bir çarpalım. iki yüz yirmi beşi üç tane elma olduğu için üç ile çarpıyorum. üç kere beş on beş, bir elde. üç kere iki altı, bir de elde yedi. üç kere iki altı, yani burası altı yüz yetmiş beş gram olacak. Devam edelim. Bakın burada da patateslerin ağırlığını soruyorlar bize. E bir patates iki yüz gram. Yani iki yüz ikişer ikişer saysak bile bunu buluruz. iki, dört, altı, sekiz. sekizin yanına hemen iki tane sıfır koyuyorum. Diyorum ki patateslerin ağırlığı sekiz yüz gramdır diyoruz. Burada da bakın şeftaliler var. Hemen bir şeftalinin gramı ne kadardı? yüz elli gram. Kaç tane var? Onu bulalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı ile hemen neyi çarpacağız? yüz elliyi çarpıyorum. yüz elli çarpı altı diyorum. altı kere sıfır, sıfır. altı kere beş, otuz. üç eldedir. altı kere bir, altı kere bir, altı. üç daha var. Elde dokuz. O zaman diyorum ki diyorum ki altı tane şeftalinin toplam ağırlığı dokuz yüz gramdır.
Devam edelim. Bakın burada da e, terazinin kefelerinde farklı farklı nesneler var. Bir önceki iki etkinlikte neydi? Hep aynı türden nesne vardı. Yani hepsi domatesli, hepsi limondu ya da hepsi patatesti. Ama burada ne yapmış? Bir domates, bir limon, bir elma, bir patates, bir domates, bir şeftali şeklinde verilmiş. Yapacağımız farklı bir şey yok burada da. Bir önceki gibi yapacağız ama tabii şöyle ayrı bir noktası var. Onu da ifade edelim. Şimdi bir domatesin ağırlığı ne kadardı? yüz yirmi beş gram. Bir e, limonun ağırlığı ne kadardı? yüz gram. Bu defa topluyorum. Biraz önce aynı nesne olduğu için nesne sayısı kadar ağırlıkla çarpıyordum. Ama burada farklı olduğu için, yani birimler farklı. Biri domates, biri limon olduğu için burada da toplamayı kullanıyorum. beş, iki, iki yani iki yüz yirmi beştir cevabımız. Devam edelim. Burada da bir elma ve patates demiş. Hemen kalemimizi alalım. Elma ne kadardı? iki yüz yirmi beş. Patates ne kadardı? iki yüz. Topluyoruz bunları. beş, iki, iki, iki daha dört. Yani burası da ne olacak? dört yüz yirmi beş olacak. Devam edelim burada. Bir domates, <coughs> bir de şeftalimiz var. Domates ne kadardı? yüz yirmi beş. Şeftalimiz ne kadardı? yüz elli. Hemen topluyorum ağırlıklarını bulmak için. beş sıfır daha beş, beş iki daha yedi, bir bir daha iki. Yani iki yüz yetmiş beş gram olarak çıkması gerekiyor. Bakalım doğru bulduk mu? Evet, doğru bulmuşuz. Şimdi işte burada dönüşümler kısmına geldik. Ne diyor bana? Aşağıda verilen boşlukları dolduralım. Yani dönüşüm yap diyor bana burada. iki kilogram nokta nokta gramdır. Bakın kilogramı grama çevirirken yapacağım tek şey üç sıfır eklemekti. Sayının sağına üç sıfır ekliyorum. Bu kadar. dört kilogram kaç, kaç gramdır diyor bana. Hemen dördün sağına üç sıfır ekliyorum. Kilogram grama dönüşünce üç sıfır yanına gelir. yedi kilogram kaç gramdır derse yedi bin gramdır diyorum. Burada da tam tersi. Gramı kilograma çevirirken bu defa ne yapıyoruz? üç sıfır siliyorduk. Yani üç bin gram üç kilogram demektir. beş bin gram beş kilogram demektir. yedi bin gram üç sıfırı siliyorum. yedi kilogram demektir çocuklar. Devam edelim. Evet, aşağıda verilen ifadeleri kilogram veya gram sembollerinden uygun olanları ile dolduralım demiş. Tamam, dolduralım. Karpuzu, e, karpuzun tartım sonucu beş nokta nokta ve iki yüz on beş nokta nokta. Şimdi karpuz tartıldığı zaman bir kilogramdan fazla ağırlığı olduğu için şurası kilogram olacak. Yani karpuzun ağırlığı beş kilogram. Sonra kilogramdan daha küçük olan ölçümüz neydi? Ağırlık ölçümüz. O da gramdı. O zaman burası da gram olacak. Bakalım cevaba. Doğru mu bulmuşuz? Evet, kilogram, gram.
Altın nokta nokta ölçülür. Bakın bunu anne babalarınıza sorabilirsiniz ya da siz de belki görmüş olabilirsiniz. Biz kuyumcuya gittiğimiz zaman altın alacağız. Altını bize neyle verir? Gramla verir. O yüzden diyorum ki altın gram ile ölçülür. Bir çuval şeker nokta nokta ile ölçülür. Ne ile ölçülür? Tabii ki de kilogram. Çeyrek kilogram iki yüz elli gram gelir. Evet, bakın bu doğru ama burada şöyle bir burayı açalım. Tıpkı saatlerde olduğu gibi, bütün yarım çeyrekte olduğu gibi. Şimdi çeyrek kilogram nasıl iki yüz elli gram oluyor? Buna bakalım. Bir kilogram kaç gramdı? bin gramdı değil mi? Eğer ki ben bu bin gramı ikiye bölersem yarım kilogramı bulurum. Yani e, yarıya bölmek demek neydi? Ne yapıyorum? bini ikiye bölüyorum. bini ikiye böler, bölersem çocuklar beş yüz çıkar. Yani beş yüz gram nedir? beş yüz gram nedir? Yarım kilo. Yarım kilogramdır. Ya da beş yüz gram diye de ben bunu ifade edebilirim. E peki bu yarımı bir daha ikiye bölsem beş yüzü bir daha ikiye bölüyorum. O zaman ne çıkar? O zaman da iki yüz elli çıkar çocuklar. Direkt söylüyorum çünkü bölme biraz uzun sürebilir. Ee, şu bire benzedi ama bu bir değil, bu iki. iki yüz elli gram. Yani o zaman şu, şu, şu şekilde de bulunabilirdi. Bakın çeyrek kilogram. Ben bin kilogramı çeyreğe bölmek demek dörde bölmek değil miydi? dörde bölersem de oradan iki yüz elli gram çıktığını bulurum. iki yüz elli gram da nedir? Çeyrek kilogram ya da iki yüz elli gram diye de okunduğunda bunun çeyrek kilograma eşit olduğunu bilelim. Basküle çıkan babasının tartım sonucu seksen yedi kilogram yüz elli gram diye sonucu çıkar çocuklar. Devam edelim. Aşağıdaki boşluğa kilogram ve gram ile tartılan nesneleri yazalım. Şimdi bunları ben birkaç tane sözel olarak ifade edeceğim ama e, sonrasında açacağız. Mesela biz neyi kilogramla alırız? Düşünün mesela manava gittiniz ya da markete gittiniz. Sebzeleri biz kilogramla alırız. Yani patates alırken, soğan alırken, havuç alırken bunları ne yapıyor? İşte o manavdaki görevli tartarak veriyor bize. Veya meyveler. İşte ne olabilir? Kiraz olabilir, karpuz olabilir, kavun olabilir. Kilogramla çok şey alınır. Bakalım ne çıkacak buradan? Karpuz demiş. İnsan, evet insanın ağırlığı da yine kilogramla ölçülür. Patates, yine et alırken de mesela fazla alacaksak, bir kilogramdan fazla alacaksak ifade edilir. Ama yarım kilo alacaksam orada da gram işin içine girer. Peki gramla biz neyi, neleri satın alırız? Mesela baharatlar dedik değil mi? Sonra altın diye çıkmıştı bir önceki etkinlikte. Bakalım neler çıkacak? Et, Altın baharat diye çıkmış çocuklar. Şimdi tartma problemlerine geldik. Tartma problemleri aslında konunun en önemli kısmı ama şuna dikkat edin. Dönüşümleri iyi yapmaya çalışın. Dönüşüm kısmını iyi anladıysak problemleri de rahatlıkla yaparız. Ama problemlerde de şuna dikkat edelim çocuklar. Sonucu bizden ne olarak istiyor? Yani gram olarak mı istiyor yoksa kilogram olarak mı istiyor? Problemin sonucunu. Buna dikkat edeceğiz. Yani mesela bu şekilde bulduk. Tamam, burada gram olarak istiyor belki ama bir soruda mesela sonucu gram olarak sen çarpıp çarptığında gram olarak bulursun. Ama sonucu kilogram olarak istiyorsa orada dönüşüm yapman lazım. Ve eğer bu bir test sorusuysa şunu da şıklarda görürsün. Yani size çeldirmek için, yanlışa düşürmek için dönüşümsüz halini de verir. Ama eğer sonucu kilogram olarak istiyorsa onun dönüşümünü ya da gram olarak istese bile o dönüşümlere dikkat edelim. Bu soru çözülmüş ama sadece okuyup geçeceğim. Diyor ki bir tanesi yüz kırk gram olan ekmekten her gün bir tane tüketen bir aile bir haftada kaç gram ekmek tüketir? E, bir ekmeğin gramı ne kadar? yüz kırk gram. Bir hafta kaç gündür? yedi gün. E ne yapacağız bu ailenin bir haftadaki e, tükettiği ekmek miktarını bulmak için çarpacağız. Şimdi aşağıda verilen tartma problemlerinde verilenleri, istenenleri yazalım. Ben verilen istenen yazmayacağım. Soruyu okuyacağım, anlatacağım ve direkt çözeceğim. Ee, üç kardeşin tartım sonuçları arasında bir kilogram fark vardır. Üç kardeş var. Üçü de tartılıyor ve bunların ağırlıkları arasında birer kiloluk farklar var. Kardeşlerden en ağır olanı kırk yedi kilogram. Bakın çocuklar, kardeşlerin en ağırı kırk yedi kilogramsa bu ailenin en büyük çocuğudur. Yani ben buna birinci çocuk diyeceğim. Tamam mı? Birinci diyorum. Birinci kırk yedi kilogrammış. Bak en ağır diyorsa bundan daha ağır yok. Yani bu çocuktan birinci, yani büyük çocuk kırk yedi kilogramdır o zaman. Üç kardeş var. E, o zaman ikinci çocuk kaç kilogram olacak? Aralarında birer kilo fark var. E, bu en büyükse ikincisi de tabii en büyükten bir küçüğü olacak. O zaman kırk yedi kilogramı da ben ne kadar azaltacağım? bir kilogram azaltacağım. Neden? Çünkü aralarındaki kilo farkı bir kilo. E, o zaman üçüncü, yani en küçük olan çocuk da kaç kilo olur? Yani kırk altının bir eksiği kadar ağırlığı olur. Yani kırk beş kilogram olur. Peki bizden neyi bulmamızı istiyor? Üç kardeşin tartım sonuçları toplamı kaçtır? Yani bana diyor ki birinci kardeş kırk yedi kilo, ikinci kardeş kırk altı kilo, üçüncü kardeş kırk beş kilo. Bunların diyor ağırlıklarının toplamını bul. Ne yapıyorum? Topluyorum. yedi altı daha kaç eder? on üç eder. beş daha kaç eder? beş daha on sekiz eder. on sekizin sekizi bir elde.
dört, sekiz, on iki, bir de elde on üç. O zaman diyorum ki bu üç kardeşin ağırlığı yüz otuz sekiz kilogram olabilir. Bakalım çözüm ne? Doğru mu? Evet, bakın birinci kardeş kırk yedi, kırk altı, sonra da toplamış, bizim bulduğumuzu bulmuş. Şimdi bir sonraki soruda devam ediyoruz. Bir paketi iki yüz yirmi beş gram olan, kalemimizi alalım. Bir paketi iki yüz yirmi beş gram olan çubuk krakerlerden dört paket alan Fatma'nın kaç gram çubuk krakeri olmuştur? E, bir paketi iki yüz yirmi beş grammış değil mi? Bundan dört tane alırsa toplam ağırlık olarak ne kadar, kaç gram çubuk krakeri olur diyor. Çarpacağız. dört kere beş yirmi. iki elde. dört kere iki sekiz. iki daha var on. Bir eldemiz var. Eldemizi yazalım. dört kere iki sekiz. Bir de elde dokuz. O zaman diyorum ki Fatma'nın dokuz yüz gram birimini de yazalım. dokuz yüz gram neyi vardır? Çubuk krakeri olmuştur derim çocuklar. Evet, aşağıda verilen problemleri çözelim diyor. üç yumurta iki yüz kırk gram ise dokuz yumurta kaçtır? Burada benim şunu bulmam lazım çocuklar. Şimdi üç yumurta iki yüz kırk grammış değil mi? E o zaman iki yüz kırkı hemen üçe bölerim ki bir yumurtanın gramını bulayım. Bölüyorum. iki yüz kırkı üçe bölüyorum. ikinin içerisinde üç yok. yirmi dördün içerisinde üçü düşüneceğim. yirmi dördün içerisinde üç de sekiz defa var. sekiz kere üç yirmi dört. yirmi dörtten yirmi dört çıkarsa sıfır kalır. sıfırın içerisinde, içerisinde üç var mı? Yok. Bakın bir defa yok dedik. Sonra şu sıfırı indiriyorum. Birler basamağındaki sayıyı işleme dahil etmek için aşağı indiriyorum. Tekrar soruyorum. Sıfırın içerisinde üç var mı? Yok. İkinci defa yok e, cevabını aldığım için sekizin sağına sıfır ekliyorum. O zaman demek ki bir yumurta seksen gram. Bana diyor ki dokuz yumurta kaç gram? O zaman hemen ne yapıyorum? dokuzla dokuzla çarpıyoruz. dokuz kere sıfır sıfır. dokuz kere sekiz yetmiş iki. Yani dokuz tane yumurtanın ağırlığı yedi yüz yirmi gramdır. Bakalım doğru bulmuş muyuz? Evet, yedi yüz yirmi gramdır. Çocuklar, bugünkü matematik dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.